Bravo, burada al. Bravo, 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 bravo beyler. Bravo.
Cenk abi bana da.
Tersi aldık burada. Yön değiştirme. Bırakıyorum. Bir dahaki tur tersi.
Birinci de buradan, ikinci de oradan beyler.
Burada geldim. Yan yat, çabuk çabuk. Düz sprint, geri. Sarıya kadar dönüyorum.
Haydi iyi olsun.
Diğeri de tersten. Tamam. Sıra başı gelince beni bekliyorsun.
İyi olsun. İyi olsun. Çek sona kadar. Çek, çek, çek. Bravo. Bravo. Buraya, buraya, buraya. Çek, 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 çek. Aferin. Aferin. Sona kadar. Sona kadar. Bravo.
Bravo Bravo.
takım, bravo takım, bravo, bravo. Aferin.
Bravo, bekle biraz ya.
Aferin, evet.
Bravo beyler.
Seri. Aferin, seri. Bravo, bekle.
Ramos.
Sona kadar, sona kadar. Çek, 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 çek. Bravo. İşte, işte, bravo. Çek, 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 çek. Bravo. Çektik, çektik, çektik. İyi, iyi, bravo. Bravo, sona kadar. Bravo.
Bravo, bırak. Al biri önde, biri arkada. Kal önde. Statik bekle.
Son iki. Son iki. Bravo. Bravo. Beyler.